Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer salonumuza giriş yapmışlardır. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Pandemide neler çektik? İçinizden söylediğinizi duyuyorum. Neler çekmedik ki diyorsunuz. Çok şey çektik. Burada kentin, hemşerilerimin huzurunu ve refahını sağlamakla görevliyim. Yoklukta, varlıkta, hastalıkta, acıda, mutlulukta yurttaşımın yanında olmak zorundayım. Bizler ne ders çıkarttık? Bunları konuşmak lazım. Hala devam ediyor. Süreç hala devam ediyor. Verdiği tahribat çok çok büyük. Bugün dünyanın yaşadığı ama Türkiye'nin daha derinden yaşadığı ekonomik buhranın da aslında ayak sesleri o günlerden gelmişti. Biz siyasetçiler de herhalde sosyal devletin de ne anlama geldiğini böylece öğrenmiş olduk. Özellikle her şeyin paradan ibaret olmadığını, matematik hesaplar ya da ekonomik kar zarar hesaplarıyla hükümetlerin, ülkelerin, şehirlerin yönetilmeyeceğini de anlamış olduk. Çorba, bir tas çorba. Ortada pandemi yok. Bir sosyal sorumluluk, bir sosyal politika, bir sosyal hizmet, sosyal yardımlar konusunda Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bizim öncelikli bütçelerde kaynak ayırdığımız projeler olması görüşü işte pandemide ne kadar önemli, ne kadar değerli, ne kadar doğru oldu ortaya çıktı. Bir çorba dağıtımına bizimle alay edenler bir çorbanın, bir tas çorbanın o hastalıkta, o yoklukta ne kadar değerli olduğunu gördü. Daha ötesine gitmeyeceğim. Bu süreçte kimseye ihtiyacı olmadan yaşayan insanlar bile muhtaç duruma geldi.
Büyüklerimiz zorunlu hapis cezası, evlerinden çıkamadılar. Her şey ekonomik mide değil. İnsanların psikolojisi bozuldu. İnsanlar yakınını kaybetti. Kayıplar verdi. Bu sanatsal bir faaliyet. Fotoğraf sanatı. Ama tema önemli. Mutlaka fotoğraf sanatı çok önemli. Ama teması çok dramatik. Onun için söze pandemiyle girdim. Bu kadar insana ızdırap çektiren, acı çektiren, öğretici olan, belki de geleceğe dair bir el feneri gören bir süreç dünya tarihinde çok azdır. Bu kadar uzun bir süreçte dünyanın başına savaşlar dışında musallat olan, bu kadar büyük ekonomik kayıpların olduğu, can kayıplarının olduğu, farklı alanlarda tahribatların olduğu başka bir süreç yaşanmamıştır. Umut ediyorum yakın bir tarihte tüm dünya bundan kurtulur ama dilekle, istekle bu işlerin olmayacağını biliyoruz. Yaklaşık olarak 2 yıldır adı bir eylem planıdır. Eylem planı içerisinde önemli bir aktördür MEDEKA. Fotoğraf Kurulu, Arkeoloji Kurulu, Kent Elçileri, Tarih Kurulu, birçok, toplamda en son 12 kurul oldu. 15'e çıktık, 15 kurul oluştu. Ve kente dair, kentin adından anlaşıldığı gibi değerine değer katacak ya da o potansiyeli açığa çıkaracak her türlü toplumsal, sanatsal çalışmaları yapıyoruz. Burada teşekkür ediyorum emeği geçen herkese, bu fikri ortaya katan kurulumuza, orada emek edenlere, bu görüntüleri, bu anları ölümsüzleştiren yarışmacılarımıza, bunları değerlendiren jürimize çok teşekkür ediyorum. Biraz sonra ödülleri vereceğiz. Ama ödül almayanlar da, onlar da bence başarılı. Onlar da gönlümüzün birincileri, ikincileri. Bunlar şekil şartını yerine getirmek, işin özüne, esasına girmek lazım. Esası değerli, önemli bir iş. Bu tip çalışmaları daha da arttıracağız. Arttırmalıyız.
Pandemiden umut ediyorum dünya en az tahribatla çıkar. Şu ana kadar olduğuyla yetinir artık Covid. O trilyon dolarlar harcanıp silahların yapamadığını şu görünmeyen mikroskobik virüs yaptı. Bir an önce başımızdan defolur gider. İki, Mersin'imiz, ülkemiz yarınlarda hem pandemi süreci hem ekonomik krizin yarattığı tahribatları bir an önce tedavi eder, açtığı yaralara merhem sürer ve bir an önce daha iyi noktalara geliriz. Üçüncüsü de tüm dünyada sanat, kültür, müzik bunlar hakim olsun. Bunların olduğu ortamlarda insanlar bir araya geliyor. Bakın farklı dünya görüşünden insanlar olabilir. Ama hepimiz insanız. Milliyetimiz, dilimiz, dinimiz, ırkımız o ayrı bir şey. Biz insanız. Tüm dünyada dileğim barış, huzur, kardeşlik egemen olsun.
Burada hem sanata verilen katkı dolayısıyla bütün emeği geçenlere hem değerli belediye başkanımıza teşekkür ederken ayrıca pandemide ve pandemi devam ederken şu an kara kışta halkımıza da büyük destek veren Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e huzurlarınızda bir Mersinli olarak teşekkür etmek istiyorum.
Bu yarışmamızı, fotoğraf yarışmamızı Pandemide Neler Çektik adı altında yapmamızın sebebi de şuydu. Değerli fotoğraf kurulu üyelerimizle bir yarışmadan yola çıktığımızda biliyorsunuz pandeminin ülkemizde ve dünyada çok olumsuz etkilerini gördük. İstedik ki vatandaşlarımız, sevgili sanatseverlerimiz, sanatçılarımız nasıl bir gözle bu pandemiyi görüyorlar ve yaşıyorlar ve bu çekilen fotoğrafları da bir nevi bir arşiv niteliği oluştursun ve bir belgeleyelim istedik ve bu şekilde yola çıktık. Çok gururluyuz. Şehrimizdeki tüm ilçelerden büyük katkılar oldu. Büyük çalışmalarını bizimle paylaştılar. Bu da aslında sanatın birleştirici gücünün en iyi örneklerinden bir tanesi diye düşünüyorum. Kentinin güzelliği, huzuru, mutluluğu, gelişimi, ilerlemesi için çok büyük çaba sarf eden, şehrinin insanların derdini kendine dert eden bir başkanımız var. Bu anlamda gerçekten çok şanslıyız. Ben çok gururlanıyorum. Aynı zamanda kültürel ve sanatsal anlamda çalışmalarımızı hep destekliyor, yol açıyor, yolumuzu aydınlatıyor.
Bunun verdiği şans ve gurur da çok büyük. Gücümüze güç katıyor. Ben huzurlarınızda kendisine teşekkür etmek istiyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Ve hep söylediğimiz gibi sanatın aydınlığını Mersin'den tüm ülkemize yaymak bizim amacımız. Bu noktada bütün çalışmalarımızı büyük bir gayretle sürdüreceğimize de başkanımız ve sizlerin önünde de ayrıca söz veriyoruz.
Her ilçenin katılımını kolaylıkla yapabilmeliydik ve kontrol edebilmeliydik. Eğer fotoğraf hakkınca bir yere gelmişse her ilçeden bir fotoğraf sergide olmalıydı diye düşündük. Ne mutluluk verici ki 330 katılımcı 1200 yaklaşık, Yasemin kızacak 1169 Hulki Bey diyecek ama yaklaşık 1200 fotoğrafla tüm ilçelerimiz temsil edildi. Çamlıyayla'ya gitti birincilik ama Bozyazı'dan da fotoğraf var, oraya ödül de var. Bu gerçekten bizi çok mutlu etti. Bunları başardık, tek başımıza yapamazdık. Önemli bir altyapı vardı Teksin, çok değerli bir bilgi işlem ekibi vardı. Onların desteğini aldık. Ben onlara huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ve bu koordineli çalışmanın sonunda da başardık ki çok kolay katılıyordu. Hatta ben ilk denemeleri yaptığımda onları tebrik ettim, teşekkür ettim. Teksin'e sahip çıkmak lazım. Çok değerli bir uygulama ve biz bundan çok faydalandık. Fotoğraf sanatı birleştirir, dostluk köprüleri kurar, bütün sanat alanları ise iyileştirir sevgili dostlar. Sanatın açtığı kapılardan geçerken şiddet kapılarını kapatırsınız. Ve bu sizi mutluluğa doğru taşır. Mersin bir sanat kenti. Bunda çok önemli katkıları olan değerli başkanıma tekrar teşekkür ediyorum. Ben uygun koşullarda çalışmamızı sağlayan ve olanak veren değerli başkanımız Sayın Vahap Seçer'e, Bengi Özdülger'e tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Marifet iltifata tabidir. Evet. Şöyle güzel de bir poz verelim. Hadi bakalım Çamlıyayla'ya selam. Gerçekten Türkiye'nin en güzel yaylası. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ali Osman'a ve emeği geçen tüm arkadaşları kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Çekiyor musun sen? Gel. Tamam, hadi. İki şey biçim. Müthiş bir şey.
Yüzleri de var bak göster.
Yani tensel hissin arasına bir şey çekilmiş. Alamıyor yani, değil mi?
Hem bir aşk var hem de bir yapaylık var.
Evet.
Tenleri tenlerine değmiyor.
İşte onu diyorum işte, yapay. Yani o dokunuştan kaynaklanan hissi alamıyor. Tensel his dediğim o. Şimdi